Yoksulun da yoksulu denilebilecek bir kitle var, o da kadınlardan oluşuyor. Ülkemizde kadınlar derin bir yoksulluk halini yaşıyor. Cinsiyetlerinden kaynaklı ayrıca emekleri sömürülüyor, görünmez kılınıyor ve değersizleştiriliyorlar. Bakın araştırmalar bu konuda bize daha net veriler veriyor. Yani bir yılda uzun süre işsiz kalma oranı erkeklerde yüzde yirmi iken kadınlarda yüzde otuz üç olduğu göstermektedir. Yine DİSK-A R'ın Ekim iki bin yirmi bir'den yayınladığı rapora göre cinsiyete göre işsizlik oranlarında kadın işsizliği tüm işsizlik türlerinde en yüksek kategori olarak görülmektedir.
Ben dinliyorum, merak etmeyin.
İş gücü piyasasında kadınların yeri ve politik önerileri başlıklı rapora göre Türkiye kadın istihdam oranı ile dünyada son sıralarda yer almaktadır. Yine aynı rapora göre kadınların yüzde ellisinden fazlası hizmet sektöründe, yüzde yirmi beşi tarım sektöründe ve yine yüzde on beşine yakın da sanayi sektöründe çalışıyor. Tarımdaki kadınların yüzde yetmiş beşi ise ücretsiz aile işçisi olarak istihdam ediliyor. Kadınlar eşit işe eşit ücret almadıkları gibi kadın işçilerin dörtte biri ise asgari ücretin altında ücret alıyor. Yani bu rakamları umursamıyorsunuz, biliyoruz. Çünkü size göre zaten kadınların bir tane işi var. Ev içi işler kadınların aslı görevidir. Zaten kadınlar bu işleri de severek yapıyorlar sizin iddianıza göre. Onun için kadın işsizliği, kadın yoksulluğunu kendine dert eden bir iktidarla biz karşı karşıyayız. Ama bilin ki bunu biz dert ediyoruz. Çünkü bizim için eşit, adil, özgür bir yaşamın önünde bu tutum engeldir. Onun için de biz bu durumu kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz ve mutlaka da değiştireceğiz. Bunun için de biz H D P Kadın Meclisi olarak evet tarım işçisi kadınlarla, emekçilerle Türkiye'nin dört bir yanında on sekiz kentte bir araya geldik. Onların sorunlarını dinledik, raporlaştırıldık ve seslerinin, sözlerinin mücadelesini vermeye de devam ediyoruz. Bakın o kadınlardan sadece bir ikisinin sözlerini burada sizinle paylaşmak istiyorum. Ne demişti kadınlar? Para yok, çocuklarımı okula gönderemeyeceğim. on bir saat çalışıyorum ve günlük sadece otuz T L alıyorum. Aldığımı ekmeğe veriyorum, mecburum çalışmaya. Akşama kadar gözümün ferini gidiyor, kiramı ödeyemiyorum.